İnsanlığın durduğu 2 yaşındaki Sıla bebe taciz eden, istismar eden, döven, darp eden bu alçakları sallandıracaksınız. İbreti alem için idam gelsin kardeşim. Türkiye'de idam gelsin. 12 milyon mültecinin olduğu bir yerde Türkiye'de daha önce kökü olmayan ve en küçük karışıklıkta ortalığı kasıp kavuracak ve milletin malına mülkünü yağmalayacak olan bu insanlar Türkiye'deyken ve artı 500 binden fazla İçişleri Bakanı söylüyor, ben söylemiyorum. Suriyeli'nin kayıp olduğu, eli silah tutan 1 milyondan fazla Afganlı Türkiye olduğu bir yerde katı kurallar ve yasalar olmak zorunda. Polise vurma yetkisi vermek zorundasınız kardeşim. Polis Almanya ve İngiltere ve Belçika ve Amerika polisi gibi vurabilmeli suçluyu. Dur ihtarına uymayanı indirecek kardeşim. Burası yol kesen anı değil. Burası göçmen deposu değil kardeşim. Yani burada Sıla bebeği alçakça böyle taciz eden, istismar eden, darp eden insanlar bunun bedelini ödemeli. Bunun gibi binlercesi var. Bunlar ödemeli. İnfaz yasası sertleştirilmeli. Açık ve net, sert olmalı. Böyle hemen ifade var. Adamın 35 suç kaydı var, 69 suç kaydı var, 120 suç kaydı var. Adam geziyor ya. Nasıl gezersin kardeşim? İşte o zaman sokağa çıkamıyor. Genç kızı sokak ortasında iki kişi taciz ediyor, yere yatırıyor. Onlara salı veriyorlar yine. <laughs> Hayret bir şey.